Sayın Bakanım, kamunun saygıdeğer yöneticileri, İstanbul Kültür Üniversitesi'nin kıymetli mütevelli heyeti, Sayın Tim Başkan Vekilim, kıymetli hocalarım, Green for Youth Sürdürülebilirlik için Gençlik Hareketi öğrencileri, Kağıthane İstanbul Ticaret Odası Mesleki ve Ticaret Anadolu Lisesi öğrenci arkadaşlarım, sevgili üniversiteliler ve saygıdeğer misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada sürdürülebilir dış ticaret fazlası veren Türkiye vizyonu konusunda dış yönder olarak yaptığımız çalışmalar hakkında sizleri bilgilendirmek, sonuç bilgilendirmemizi, bildirgemizi paylaşmak ve ardından değerli oturumlarla buluşmak amacıyla bir araya geldik. Çok değerli konuklarımız var, konuşmacılarımız var. Onlara da tekrar tekrar teşekkür ediyorum bizimle beraber oldukları için. Kurulduğu iki bin on dokuz yılından beri dış ticarete dair tespit ve önerilerde bulunurken sadece bugünü değil, yarını da hedefledik. Hiçbir zaman sadece bugünü sınırlı, bugüne sınırlı kalmamaya gayret ettik. Ülkeler için sivil toplum kuruluşlarının değerini yakından bilen bir S T K olarak Dışyönder, hiçbir sektörü daha fazla öne çıkarmadan odağına sadece ülkemizin menfaatlerini koyarak diğer S T K'lardan kurulduğu günden beri ayrılmıştır. Son derece doğaldır ki her sektör veya meslek erbabı kendi alanını ön planda tutarken ve kendi cephesinden sorunları inceleyip masaya yatırırken biz hep ülke menfaatini en üst sıraya koyduk ve herhangi bir iş kolu veya sektörü önceliklendirmeden hareket ettik. Çalışmalarımızı da bu doğrultuda sürdürdük.